Merhaba arkadaşlar. Şamandıram oltanın uç tarafında. Sazan avına geldim. Şimdi vuruş aldım. Sizlere de göstermek istedim. Bir kez batırıp çıkardı. Götürdüğünde yine devam ederiz. Video uzun olmasın. Şimdi oltaya vuruş aldık arkadaşlar. Götürüyordu, bıraktı. Biraderin şamandıra bayağı gitti. Ama var, balık geri bıraktı. Video uzun olmasın, yine devam ederiz. Biraderin oltasına vurmaya başladı arkadaşlar. Biraz önce kaçırdı bir tane. Bakalım bunu alabilecek mi? Hadi. Götürmek üzere. Götürüyor mu? Hadi. Ağzında oynuyor ekmekle. Ekmek içi takıyoruz arkadaşlar sazan için. Ekmek içine güzel geliyor. Benim oltaya vurmuyor şu an şamandıra suyun içinde.
Oldu.
Kaçtı mı?
Hmm. Geç kaldık.
Arkadaşlar şu an götürüyor benim oltayı. Biraz daha tutmasını bekliyorum ekmeği. Hadi. Tasmalayamadık.
Oo, iyi zorluyor.
Oltamı çekeyim. Birader aldı arkadaşlar. Oltamı şuraya atayım. Hemen balığımızı izleyelim. Ayna verdi. Çekirge bir zıplar, iki zıplar. Üçüncüye yakalanır.
Evet arkadaşlar, iyi zorluyor. Ama balığımız var.
Aynalı mı? Yok. Pullu sazan.
Limitler dahilinde olmadığı için bu balığımızı salacağız.
Arkadaşlar çok ufak bir sazan.
Balığı bir tutar mısın iki eline?
Elimi sürmüyorum da. Şöyle
Şimdiden göremedik. Kameraya.
çekeyim.
En güzel çekim şöyle olacak herhalde.
Şimdi balığımızı salım, salım yapacağız arkadaşlar.
Hadi bakalım. Burada suya iade ediyoruz arkadaşlar. Büyük balık bekliyoruz.
Sana güle güle.
Yarım kiloluk bir balık. Bunlar otuz beş kırk kilo büyüyor arkadaşlar. Büyüklerini alalım. Küçüklerini salalım. Oo. Aa.
Acele götüreceğiz burayı.
İyi götürüyordu ya, bıraktı hemen.
Balık yakın.
Arkadaşlar müthiş götürdü şamandırayı. Bakalım ikinci seferi yapacak mı? Aldı gitti şamandırayı anında. Umarım yemi yememiştir ama. Öyle bir vurdu ki ekmek içi gitti galiba. Şimdi yine vurdu arkadaşlar şamandıraya. Hafif hafif götürüyor ama bakalım alabilecek miyiz? Biraz önce birader büyük bir tane kaçırdı. Yarıya kadar geldi. Yarıdan sonrası bıraktı. Hadi, hadi. Çok iyi. Balığı alacağım. Kaçarı yok. Al git, al git. Aldım arkadaşlar. Hop.
O güzel bir balık. Evet. Balık dolandırıyor şu anda. Oo.
Oo, iyi kafa atıyor arkadaşlar. Maşallah. Çok diri balık arkadaşlar. Gel bakalım gel. Gel hadi gel. Gel suya iade edeceğim seni de gel. Bize büyük balıklar lazım. Sen daha yavrusun. <laughs> Dur.
Bu balığımızı iade edeceğiz arkadaşlar.
Sıçrama.
Bunlar bizim için çok ufak balıklar.
Nasıl da girmiş yandan. Bu balıkçık. Canını acıtmadan alacağım. Şöyle göstereyim. Ne güzel baraja doğru görünür. Balığımız böyle. Şimdi bunu şuradan suya iade edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. <laughs> Balıkların büyümesine müsaade etmemiz lazım. Arkadaşlar, video çok uzun olmasın. İki balık gayet ideal. yedi dakikalık bir video olsun. İyi seyirler diliyorum.